Meslek kurslarıyla hayata yeniden tutunuyorlar. Konya'da ruh ve sinir hastalıkları düzenlenen kurslarla hem tedavi oluyorlar hem de toplumla yeniden bütünleşiyorlar.
Kimi halı dokuyor, kimi de ebru yapıyor. Ruh ve sinir hastaları kurslarla tedavi ediliyor. Konya Numune Hastanesi ve Karatay Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde hastalar eğitime alınıyor.
Toplu eğitimlerimiz oluyor, psikoeğitim adı verdiğimiz, işte öz bakım becerilerini yitiren hastalara öz bakım destekleyici, sosyal becerilerini güçlendirici, iletişim anlamında başkalarıyla rahat iletişim kurabilecekleri eğitimler düzenleniyor.
Merkezde uygulanan eğitim hastanın durumuna göre değişiyor.
Psikiyatri tedavisi görmüş, hastanede işi bitmiş, topluma kazandırılma sürecinde olan hastalarımızın bir rehabilitasyon merkezi tarzında. Burada onlara uğraş tedavisi içerisinde başta el işi olmak üzere bilgisayardır, spordur, kilim gibi, ebru gibi çeşitli sanatlarla onları meşguliyet terapisine alıyoruz.
Tedavi olan hastalar hayatla barışmanın mutluluğunu yaşıyorlar.
Ben e, e, fakir bir köyde yetiştim.
Hı hı.
Burada, burada her şeyi, her şeyi e, iyisini buluyoruz.
Peki neler yapıyorsunuz?
Bilgisayar öğreniyoruz. Ya Ebru, tesbih, na, namaz tesbihsi yapıyoruz.
Hı hı.
Spor yapıyoruz.
Kilim, ebru, bilgisayar var. O gün hemşire hanım kitap okuttu.
Hı hı.
Yemek terapisi yaptırıyorlar.
Tedavisi biten hastalar toplum içindeki hayatlarına devam ediyorlar.
Efendim bu son haberimizdi. Yayınımız hava durumuyla devam edecek. Hoşçakalın.